Hayatı boyunca Akhilleus'u idol olarak gördüğü, onun gibi kibirli ve gururlu olmaya çalıştığı söyleniyor. Sizce doğru mu? Şimdi Akhilleus büyük bir karakter, kahraman yani Yunan kültüründe ve dolayısıyla onlar da rol modeldir bütün herkes için eski antik Yunan'da. İskender de klasik bir Yunan toplumu çocuğu. Akhilleus ve Herakles yani Herkül onun hayatında önemli ilham kaynakları. Annesinin bir kült ile bağlantılı olduğu ve dindar bir kadın olup tanrılarla içli dışlı olduğu anlatılır. Annesiyle ilk seferine çıkacak mesela, annesi yanında. Dolayısıyla mitolojik eğitimini ya da mitolojiden etkilenmesini annesinden aldığını söyleyebiliriz. Annesinin soyunun Akhilleus'a dayandığı da iddia edilir. Dedesinin adı Neoptolemos. Şimdi bu Neoptolemos da Akhilleus'un oğlunun adı. Bu isim benzerliği sebebiyle muhtemelen bağlantı kurulmuş olmalı. İskender'in Akhilleus'a da bir şekilde hayran olması nedeniyle sonraki yıllarda kurulmuş bir bağlantı olabilir. Ama babasının da Herkül'ün soyundan geldiği iddia ediliyor. Dolayısıyla kahraman olarak doğmuş arkadaş. Yani annesi Akhilleus'la akraba, babası Herkül ile akraba. Dolayısıyla mucizelerle süslenmiş bir doğumdan bahsediyorlar. Aristoteles de bir şekilde o kahramanların onun atası olduğunu, işte üstün karakter özelliklerini onların barındırdığını duygusunu ona aşılamış. İskender de kahramanları taklit etme arzusundan dolayı muhtemelen kendi erdemini güçlendirecek bir kahraman modelini kendisine örnek olarak almış olabilir. Hatta kendisinin tanrı olduğunu da düşünüyor biliyorsunuz. Şimdi İlyada Yunanlar tarafından Doğu ve Batı'nın çatışması olarak okunuyor Antik Yunan'da. Kazandıkları bir savaş. İskender İlyada'yı askeri sanatın da bir baş kitabı olarak görüyor. Çünkü geceleri bu kitabı savaş meydanlarında bile okuduğunu işte öğreniyoruz. Gaugamela'ya vardığında onu biraz daha detaya inelim. Herkes korkuyla bekliyor. Karşıdaki düşman çok büyük, kendilerinden çok fazla, 5 katı. O çadırına çekiliyor, İlyada okuyor ve dinleniyor, uyuyor. Ve kalktığı zaman savaşı kazandığını söylüyor. Savaş vahşetini görüyoruz İlyada'da biz. Akhilleus'un kan dökücü olduğunu anlatmıştık hatırlarsınız. Zevk alıyor mesela kan dökmekten. Bu girdabın merkezinde işte somutlaşmış bir karakter Akhilleus yani. İşte Ares'le mukayese edilebilecek, bir tanrıyla mukayese edilebilecek bir figür. Ve savaşı şöhret için yapıyor. Yani Pers İmparatorluğu'nun fethi sırasında da İskender'in bu güçlü ruhu sergilemeye çalıştığını görüyoruz. Mesela işte M.Ö. 334'te seferine başladığında gidip Atina'ya kurban sunduğunu biliyoruz İlyum'da. Yani Troya'nın kalıntılarının üzerindeki şehirde. Ardından Akhilleus'un mezarını ziyaret ettiği ve burada Akhilleus'un kalkanını aldığı anlatılıyor. Böylece doğuda bir gücün nihai olarak başarılı bir Yunan fethini anlatan bir hikaye olan İlyada ile kendi seferi arasında bir bağlantı kurmaya çalışıyor. Bu kutsal kalkanı mesela yanına aldığını, seferlerinde kullandığını biliyoruz. Özellikle Hindistan'da kullandığı anlatılır. Öyle bir karakteri var yani. Akhilleus'la kendisini bir görüyor.
Şimdi geri dönmeye çalışan askerlerine yaptığı bir konuşma var mesela yine Hindistan'da. Orada diyor ki zorluklar ve tehlikeler kahramanlığın bedelidir. Erkekçe yaşamak ve arkasında ölümsüz bir şöhret bırakmak en büyük lezzettir diyor. Şimdi Troya filmindeki Akhilleus'u bir hatırlayın. Bogrius'la bir mücadelesi olacaktı. İşte çocuk geliyor kendisine ve diyor ki rakibi hakkında bir ön bilgi veriyor belki. Sonra diyor ki o kadar büyük ki onunla dövüşmek istemezdim. Akhilleus da ne diyor? Bu benim kulaklarımda çınlar. Bu yüzden diyor seni kimse hatırlamayacak. Arkada iz bırakmanın şifresi biraz bu değil mi aslında? Büyük işler başarmanın şifresi korkusuz ve kararlı olmak. İşte bu sürekli en iyiyi elde etmek için çabalama ideali İskender'e nüfuz etmiş anlaşılan. Hülasa hayatını gelecekte edineceği sonsuz ve asırları aşacak bir şöhret ile süslemek isteyen insanlar normal insanlara uç gelebilecek bazı davranışlarda bulunabilir. Yani o kibir, gurur gibi. Ve bunların arasındaki benzerlikler de sizi şaşırtmamalı çünkü ikisinin de gayesi aynı. Tahta geçiş süreci nasıl olmuştur? Az önce söyledik, 336'da İskender'in babası Philip, 7 korumasından birisi olduğunu söyleyenler de var. Eski koruması olduğunu söyleyenler de var. Pausanias tarafından öldürülüyor. O sırada pek çok insan krallığın varisi olarak İskender'in azmettirici olduğundan şüpheleniyor. Dolayısıyla iç karakteri hakkında aslında yani bu tür bir ayarlama yapıp düzenleyebileceğini, böyle bir suikast düzenleyebileceğine dair yeterli verimiz yok. Herhangi bir delil olduğu da söylenemez. Philip çok düşmanı olan bir insan kıtada. Muhtemelen sarayda da pek sevilen bir tip değil. Yalnız kaçan koruma olan Pausanias'ı kovalayanlar düştüğü zaman da üzüm bağında onu yakalayıp öldürenler sorgulamadan, ki bunlar akademiden İskender'in de arkadaşlarıdır bu öldüren korumalar, hiç sorgulamadan infaz etmeleri biraz şüpheli. Meseleyi şüpheli bırakıyor. Ama kulağa da işte yani birazcık su kaçırıyor tabiri caizse. Şimdi 21 yaşında Philip öldürülmüş, birkaç saat sonra da Makedonya kralı ilan ediliyor. Konumunu güvene almak için de hızlıca iki potansiyel rakibini idam ettiriyor. Üvey annesi Kleopatra'nın çocuklarını öldürtüyor ve bunu Kleopatra'nın kendisini çocukları ölünce intihar ettiği de söylenir. Ve Attalus var mesela, Attalus'u ortadan kaldırıyor. Bu hikaye anlatılmaya değer aslında. Kleopatra Herodis, yani babasının ikinci karısı ya da birçok karısından sonuncusu, onun yeğeni ve Anadolu'daki Makedon ordusunun komutanı. Hazır Filip'in Perslerin üzerine yürümek için hazırladığı ordunun komutanı. Atina ona haber gönderiyor. İskender karşısında tahtı ele geçirmek isterse kendisine destek vereceğine dair. O da iyi niyetle bu mektupları getirip İskender'e sunuyor ve ona bağlılığını ilan ediyor. Ama tabii ödüllendirileceğini belki düşünüyor. Fakat tam tersi oluyor. Halk tabiriyle <laughs> öküzün aklına karpuz kabuğu düşürüyor.
İşte İskender popüler bir komutan olan Attalus'un halasının ve kuzeninin intikamını alacağından endişe ettiği için onu tutuklatıyor ve sonra infaz ettiriyor hapisteyken de. Babası 2. Filip'in ilginç bir kişilik olduğunu görüyoruz ve bir dahi dedik dediğimiz gibi ve Doğu'yu fethetmeye yetecek bir ordu bırakıyor. Süvari ve piyade sayılarını kendi döneminde ikiye çıkardığını biliyoruz. Disiplinli bir eğitimden geçiriyor bunları. Bunlara çok iyi maaş ödüyor. Ve rütbeler veriyor, ödüller veriyor, terfi imkanları sağlıyor. Cömert ödemeler yapıyor ve profesyonel bir ordu kuruyor. Bu daha sonra oğlunu da takip edeceği bir hususiyet aslında. Bu değişikliklere ek olarak en önemli güç olan Makedon falanksını yaratıyor. Şimdi falankslar ellerinde 4 ila 6 metre diyebileceğimiz sarissa adı verilen mızraklar taşıyorlar. Ve 16'ya 16 yani 256 kişilik takımlar halinde savaşıyorlar ve yenilmez bir savaş gücü oluyorlar. İkinci Filip'le alakalı da hani normalde Colin Farrell'ın oyunculuğunu ben severim. Bruges ya da Phone Booth gibi filmlerde dolayı takdir ederim ama en son yapılan 2004'te yapılan İskender filminde açıkçası biraz başarısız buldum. Benimkisi seyirci gözü yani. Oyunculukta o noktada oradaki oyunculukta pek başarılı olmadığını düşünüyorum ama normalde oyunculuğunu çok başarılı bulmadığım Val Kilmer da orada Philip rolünde oynamıştı. Gayet iyi bir performans çizdi bence. Roxanne'i oynayan Rosario Dawson ve Kilmer bence filmin iyilerindendi. Diğerleri biraz böyle işini yapıp gitme görüntüsü içerisindeydi. Hatta dev aktör Anthony Hopkins bile orada olmaktan çok memnun görünmüyordu bence. Dediğim gibi bu seyirci gözü ama o filmde yine İskender'in hayatını merak edenler açısından güzel bir kaynak olabilir. Yani görerek anlamak isteyenler için. Orada falanksları göreceksiniz arkadaşlar. 9. Başa geçer geçmez bazı devlet adamlarını öldürttüğü ayaklanma çıkan yerlerde mesela Thebes'te binlerce kişiyi katlettiği söyleniyor. Bu söylenenler onun katı bir diktatör olduğunu gösterir mi? Şimdi Tebia'da çok değil. 6.000 kişiyi öldürüyor. 30.000 kişiyi de esir olarak pazarlara sattırıyor. Yani çok değil derken çok tabii bu. Yani şaka bir yana yani belki krallığın ilk katliamı, belki de vahşet olarak en derinlerinden bir tanesi. Hakkında öldü diye haber çıkıyor tahta çıktıktan sonra. O da daha fazla muhtemelen savaş olmasını engellemek için çok sert bir isyan bastırma sistemi uyguluyor. Diktatörlük başka bir şey tabii. Yani her kral da biraz diktatördür. Demokrat bir kral siyasi tarihte pek eşi görülmeyen bir şeydir. Acımasız mı derseniz askeri ve politik olarak gerekli olduğunu düşündüğü zamanlarda çok acımasız olduğunu görebiliyoruz. Bebek denilebilecek yaştaki üvey kardeşini katlediyor mesela, değil mi? Tebea şehrindekileri kılıçtan geçiriyor. Çoluk çocuk pazarlarda köle olarak satmaktan imtina etmemiş. Granikus Savaşı'nda mesela Perslerin yanında savaşan soydaşı olan Yunanlıları Tek birisi geriye kalmayacak şekilde katlediyor. Tire'de mesela kendisine 6 ay direnen şehir halkını çoluk çocuk ortadan kaldırıyor. En önemli generallerini, arkadaşlarını kendisine komplo kurmaları şüphesiyle öldürtmekten de geri durmuyor. Psikolojisinin zamanla sertleştiğini ve değiştiğini görüyoruz ama ilk zamanlarda da mesela tahtın potansiyel adaylarını ortadan kaldırarak başlıyor saltanatını. Kuzenini, işte iki Makedon prensini öldürüyor. İşte Olimpiyas'ın, ama Olimpiya'nın burada Kleopatra'nın kızı Europa'yı diri diri yaktırdığını duyunca mesela buna çok sinirleniyor. Ama Attalus'u mesela kendisine sadakat yemin etmiş olan Attalus'u da öldürtüyor. Tabii Attalus'la alakalı bir pürüzlü mevzu da şu, Atina'ya kaçmaya çalıştığı, İskender'e hakaret ettiği de söyleniyor ama muhtemelen İskender'in kendisine bağlılık yemin etmiş birisini öldürtmesine haklı gerekçe bulmak için, İskender'i savunmak için uydurulmuş bir hikaye de olabilir. Gelelim isyanların bastırılmasına. Filip'in ölüm haberi üzerine Tebea, Atina ve Makedonya'nın kuzeyindeki Trakya kabilelerinin isyan ettiğini görüyoruz. İsyanların haberi İskender'e ulaştığında aslında endişe ediyor. Yanındaki baba yadigar generaller de diplomasi kullanmasını ve henüz daha kralın ölümünün şokunu atlatmamış ordu ile sefere çıkmamasını tavsiye ediyorlar. Ama İskender onları dinlemiyor. 3000 tane Makedon süvarisi hazırlıyor ve güneye Teselya'ya doğru yürüdüğünü görüyoruz. Olimpos Dağı'na geldiğinde de oradaki geçitte Teselya ordusunu buluyor. Adamlarına gece arkadan dolaşmalarını söylüyor. Sabah kalkıyorlar, bir bakıyorlar Teselya ordusu, hazırlanan isyan ordusu İskender karşılarında kuşatmışlar. Hemen teslim oluyorlar ve İskender'in ordusuna katılıyorlar. Atina'ya üzerine yürümeye başlıyor bu orduyla beraber. Oraya yaklaştığında da Atina barış istiyor. Ve daha fazla kan akmasını istemiyor bu noktada ve isyancılar affediyor. Aslında o İskender'le Diyojen arasındaki ünlü gölge etme başka ihsan istemem karşılaşması da burada gerçekleşiyor arkadaşlar. İskender'in İskender olmasaydım Diyojen olmak isterdim dediği rivayet edilir malumunuz. Bu hikayenin bizim tarafından bilinmeyen bir versiyonunda da Diyojen'in ben de Diyojen olmasaydım yine <laughs> Diyojen olmak isterdim dediği söyleniyor. Kendisine İskender'in böyle söylediği anlatılınca. Başka bir hikaye daha vardır Diyojen'le alakalı. Onu da anlatayım yeri gelmişken. İskender kemik yığınına doğru bakan Diyojen'e soruyor. Ne arıyorsun diyor. O da diyor ki meşhur babanın kemiklerini arıyorum ama onları bir kölenin kemiklerinden ayırt edemiyorum dediği söyleniyor. Yani Diyojen çok önemli bir karakterdir ve Sinopludur aslen biliyorsunuz ama sürülmüştür memleketinden. Neyse isyanlara dönelim biz. Felsefe yeter herhalde. Daha sonra derin felsefe konuşacağımız zamanlarda gelir. İşleri düzene koyduğunu düşünüyor İskender. Ülkesine dönüyor ve hayalindeki sefer hazırlıklarına başlıyor. Bununla ilgili Darius yeni Yunan şehir devletlerine para gönderiyor. İskender hazırlığın bir parçası olarak Pelium'u kuşatmış.
Yaralanmış burada da. Birçok vücudunda yara vardır öldüğünde de arkadaşlar. Çünkü ön saflarda savaşmıştır hep. Tebea'da isyan çıktığını öğreniyor ve çok endişeleniyor aslında. Çünkü ordusunu getirmiş, orada doğru düzgün olayları kontrol edebilecek bir ordu yok. Hızla varıyor, çok hızlı bir şekilde varıyor ve oraya vardığında Atinalılar ve diğer Yunan şehir devletleri korkup Tebea'yı yalnız bırakıyorlar. Sadece Atina'nın, işte Atina aslında destekliyor fakat içeri girmiyor. Sparta'nın da taraf olduğunu görüyoruz ama geri çekiliyorlar ve bekliyorlar. İskender aslında şehri yok etmek istemiyor. Direnişçileri caydırmak için uğraşıyor. Bir kamp kurmuş, yumuşak bazı şartlar önermiş. İşte ayaklanmanın liderleri teslim olsun, diğerlerini bağışlayacağım diyor. Fakat onlar kabul etmiyorlar, savaşmak istiyorlar. 3 gün boyunca hazırlanıyor İskender, sonra harekete geçiyor. Tebeyalılar diyorlar ki son adama kadar savaşacağız ve ölürsek öleceğiz. Kadınlarını ve çocuklarını tapınaklara koyuyorlar. Ve İskender'in o zamanki tabii ordusu çok güçlü ve kısa sürede galip geliyor. Tabii çok ağır bir şekilde cezalandırıyor. Bunu muhtemelen diğer Yunan şehir devletlerine de örnek olsun, birlik bozulmasın diye yapıyor. Tüm erkekleri idam ettiriyor, yakaladığı bütün erkekleri. Kadın ve çocukların da hepsini köle olarak sattırıyor. Ve şehir yerle bir ediliyor. Yani hikayesi bu. Aslında devrin genel anlayışı içerisinde yeni bir kralın takınabileceği bir tavır bu. Öyle görebiliriz. Kontrol gücünü bir şekilde arttırmak istiyor. Merhametli davrandığı zamanlar da çok olacak ama o da seferlerinde takip edebileceğimiz bir şey. Evet arkadaşlar, müsaadenizle İskender hakkındaki bölümümüze burada bir nokta koyalım. Daha çok soru var. Bilmem kısıtlı sürede ne kadar anlatabileceğiz. Buraya kadar olan kısım umarım hoşunuza gitmiştir. Etkileyici birçok hikaye ve tarihi gerçekle bir sonraki İskender videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.